Merhaba sevgili balıklar. Bugün sessiz bir köşeye çekilip üzerinden geçmeniz gereken konular olabilir. Yaşamınızdaki gelişmeleri en baştan değerlendirmek, ileride atacağınız adımları belirlemenizi de kolaylaştıracaktır. Bugün dokuz Ağustos iki bin on dört Cumartesi, Satürn günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay sabah on bir onda Yengeç Burcu'ndaki Venüs'le karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabah ve öğle saatlerinde duygusal dengemizi korumakta zorlanabiliriz. Çevremizdeki bayanlarla olan iletişimlerde daha özenli olmalıyız. Beslenmemize özen göstermeli, aşırıya kaçmamalıyız. Aslan Burcu'nda ilerleyen Güneş ve Merkür, Akrep Burcu'ndaki Satürn'le kare, Koç Burcu'ndaki Uranüs'le üçgen açı yapacak. Bireysel özgürlük ve değişim ihtiyacı artarken bazı engel ve kısıtlamalarla da karşılaşabiliriz. Sorumluluklar ve ihmal ettiğimiz kavramlarla yüzleşmemiz mümkün. Aile büyüklerinde ve olgun yaştaki kişilerde sağlık sorunları oluşabilir. Özellikle kronik dolaşım sistemi, kalp, tansiyon problemlerine karşı temkinli olmalıyız.